Bunun üzerinde bir daire yapacaksa sitenin içerisinde bize mutlaka bir çöp konteyner yeri hazırlayacak, perde betonunu dökecek, bize ücretini yatıracak, biz oraya çöp konteynerini koyacağız ve herkes çöpünü oraya dökecek, biz gelip aracımızla oradan bunu boşaltacağız. Sistemi buraya doğru götürmeye çalışıyoruz. Yani şehir merkezinde özellikle bu yeraltı çöp konteynerlerle ilgili çalışmamız var. Proje hazırladık. Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan da destek alabilirsek bu projeyi gerçekleştirmek istiyoruz. Planlamamızı yapıyoruz. Ne kadar mucur gidecek, ne kadar bütün gidecek. Bu hesaplamaları yaptıktan sonra inşallah önümüz dönemde, yani 3. ay gibi, 4. ay gibi dönemde başlayacağız ve ovada çok ciddi bir yol çalışması yapacağız. Bu sene 3 ay, 4 ay da gecikmeli girdik. Aslında bizim bu sabit konkasörümüzün gelmesi, kurulması, işte randıman alması vesaire derken orada da biraz da bir süreç uzadı. Belki daha da fazla yol yapacakken ancak bu kadarını yapabildik. Ama bu da çok ciddi bir rakam. Yani yolların genişletilmesini, altyapısını düşündüğünüz zaman da bu 70 kilometrelik yolun çok rahatlıkla 100 kilometre olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şehir merkezinde tabii gene kaldırım çalışmaları, efendim sıcak asfalt çalışmaları, kısmen bazen yama çalışmaları, bunlar sürekli yaptığımız işler. Burası Jordanoğlu. 5 arabalık yere 2 araba park yapılıyor ama dikey parklar artınca park problemi de ortadan kalkıyor. İşte bakın bu köylerdeki yaptığımız yollar gerçekten mesela bu köyde muhtarımız bize şunu söylemişti. Hayal bile etmemiştim böyle bir yol yapılacağını buraya dedi. Ama biz o yolu gerçekleştirdik değerli arkadaşlar. Evet, devam edelim. Köylerdeki gezilerimiz, çalışmalarımız. Her tarafı dolaşıyoruz arkadaşlar. Gitmediğimiz hiçbir yerde hizmet yapmıyoruz. Gidiyoruz, görüyoruz, ne yapılacağını, ne yapılmayacağını beraber ortak muhtarımızla, ekibimizle beraber kararlaştırdıktan sonra planlamamızı alıyoruz. Bazen 15 gün sonra, bazen 20 gün sonra oradaki faaliyeti gideriyoruz. Konteyner kuyusu. Şimdi sitelerin önünde çöp konteynerlarını insanlar istemiyorlar. Biri diyor ki öbür tarafa götür, öbürü diyor öbür tarafa götür. Şehir merkezinde olduğu gibi şehir merkezinde de esnaflar çöp konteynerlarını kendi iş yerlerinin önünde istemiyorlar. Bazı yerlerden bunları kaldırdık, çöp taksileri dolaştırarak çözüyoruz. İşte yarım saatte bir çöp taksi geliyor, çöpü alıyor, boşaltıyor. Şimdi eğer bu sıfır atık projesi kapsamında yeraltı konteynerlarında başarılı olabilirsek planlamamız şudur. Bundan sonra birisi bina ruhsatı alırken, yani site yapacak diyelim ki, bir sınır koyacağız.